Cahil Ertem. Oo, çok kritik.
Geçiyoruz. 19 numaralı 19 numaralı görüntü ekrana bir gelsin.
Adam mıdır diyorsun? Adam mıdır?
19 adamdır tabii ya Aziz Yıldırım.
Tabii.
Niye adam olmasın? Bu kim?
Tabii.
Bilin bakalım.
Fenerbahçelerin gönlünde
Bu kim?
Bu adam değil kesin.
Bu kim bilin bakalım.
Bu adam değil.
Yapma. Yapma deme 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 deme.
Bu Meralez mi abi bu?
Deme.
Melo.
Geçti.
Melo'ysa da Melo'ysa da
Melo.
Sence?
ben bu ne ya, bu ne bilmiyorum.
Sence hocam?
Melo olabilir.
Melo mu?
Hokkabazın biri. Ya bir
Peki
Ha ha ha.
insan.
20 numara gelsin o zaman ekrana. 20 üstündeki tişört Mike Tyson'ın kulağını ısırdığı.
Bites.
Melo bak, Melo değil mi o?
Bir daha gelsin bir önceki.
Melo değil mi o ya?
Evet, Melo'nun tişörtü, Mike Tyson'ın Ivan Holyfield'ın kulağını ısırdığı.
Melo Melo Melo. Oliver Holyfield.
Bu Melo, hakikaten Melo küçükken ağır şiddet görmüş.
Holyfield'ın kulağını ısırdı.
Bakın çok net konuşuyorum ya. Sevdiği hayvan dünyanın en tehlikeli köpeği.
Hocam Rio varoşlarında.
Sevgisi kulak ısırarak, kulak ısırmak da bir matahmış gibi.
Hocam sana sallıyor kulak ısırmayı. Mesajı size yolladılar.
Niye?
O programda hatırlıyor musun? Bu haber aldım dedin ya Twitter'dan. Kulağını ısırmış, kavga çıkmış.
Bak burada kulak kopuyor hocam.
Onlar da gol atınca birbirinin kulağını ısırdı.
Kopmuyor da şey oluyor.
Hani böyle bir şey yok diye.
Zedeleniyor.
Bu Mike Tyson'la dövüşmek isterim biliyor musun ringde?
Oo, ne yapıyorsun ya?
Niye güldünüz anormal
Tövbe tövbe.
Ne
Abi
karşıladınız ya?
yapıyorsun ya? Bir daha bir söyle, bir daha, bir daha.
Rıza Kayaalp'le görüşmek bir dakika.
Bir daha bir söyle. Bir daha bir söyle.
Bu Mike Tyson'la
Sinan'da da böyle garip huylar var ya.
Bir dakika, bir daha.
dövüşmek isterim ringde biliyor musun?
Ertem.
Oyda!
Rıza Kayaalp'le güreşmek
<laughs>
Mike Abi niye hayda ya?
istiyorsun. Mike Tyson'la dövüşmek
Ya yapma Oğulcan,
Sinan abi
istiyorsun.
Oğulcan, Oğulcan.
hayattan emekliliğini istiyorsun galiba.
Vallahi billahi ya.
Hayattan Allah korusun.
Oğulcan, Ayşe yenge, kızımız.
Abi fazla abartmayın ya. Baba siz beni boş falan zannediyorsunuz ya.
Ne?
Mike Tyson falan.
Ne?
Abi Rıza Ertem bu Rıza Kayaalp'i
Hakikaten fazla abartıyorsunuz ya. Ha?
Döver misin Mike Tyson'ı?
güreşte yeniyor.
Abi
Mike Tyson'ı
Sen bunu...
döver misin değil ya.
dövüyor bu.
Dövüşürüm epey
Sinan.
Bir saniye
dövüşürüm yani.
Sen bunu canlı gördün mü?
anlaşılmıyor. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Sen bunu canlı gördün
Ha?
Hocam bir dakika Rasim.
mü?
Sen beni canlı gördün mü?
Hayır, seni zaten canlı.
İçeride soyunurken görüyorsun. Vücudu görüyorsun.
Hayır hayır o değil. Bir gün
He.
Oo!
Kapışırız yani.
Hocam Mike Tyson döverim diyor.
Deneriz yani.
bir dakika abi, New York'ta Manhattan'da yürüyorum.
Mike'la da dövüşürüz.
Starbucks gibi isim söyle, bir kafeye girdim.
Oturdun hocam, oturdun. 5. caddedesin hocam. 5. cadde.
İçeride bir herif oturuyor.
Reklam yapma hocam.
Tamam. İçeride bir
Simitçi Apo orada açtı hocam.
Ya yapma.
herif var, tamam mı?
Reklam yapma oğlum.
Yapma be.
Ulan tanıyorum dedim.
Allah Allah Rasim'cim ya canım benim.
Tanıyorum herifi. Birden idrak edemedim. Abi bir kalktı ya.
Kim?
Dövmek ne ya?
Mike Tyson.
Kim ya?
Yaklaşık Mike ya.
Ciddi misin?
Onu mu diyorsun?
Abi acayip abi.
Hocam Sinan Engin'e Bursa'da olur.
Hocam bu iş yürek işi. Bakma kalıba.
Seni var ya. Bak bir şey söyleyeyim sana.
Kalıba bakma hocam.
Bak Mike Tyson var ya.
Ya ne Mike Tyson?
Desen ki Mike tut
Kulağını ısırıyor bak.
Abartma hocam.
oğlum diyeyim. Senin bak bu kulağını koparttığı gibi bu kulağınla bu kulağını birbirine değiştirir.
Abartma ya. Hocam ne Mike'ı ya? Ya hocam abartma.
Tamam böyle yapar seni.
Öyle kolay değil hocam o işler.
Ne kolay değil ya.
Öyle kolay değil hocam.
Abi gördüm
Hocam tek yorum itiraz.
Gelsin ya. Allah Allah. Alır bak.
Bak kulağı koparıyor. Bak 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 bak.
Bak işte aciz kalıyor burada buyurun.
Bak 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 kulak koparıyor.
Aciz kalıyor, kulağını koparıyor herifin.
Ama zaten ceza aldı orada.
Kulak koptu.
Aciz kalıyor, kulağını koparıyor.
Ceza aldı. Büyük ceza aldı sonra birkaç sene girdi.
Şimdi Melo'ya gelelim bir daha. O tişörtlü tişörtlü hale gelelim.
Sana bir şey söyleyeyim Ertem. Ertem.
Bunu Instagram'ında paylaştı.
Ona var ya karaciğerden var ya, ona karaciğerden bir çalışayım.
Özür dilerim.
Sana bir şey şansı yok biliyor musun?
Oyda.
Mike Tyson'ın bu tişörtünü paylaştı. Kulak ısıran o fotoğrafı paylaştı. Tabii bu mesaj
Mike Tyson adam mıdır hocam?
Bu mesaj Ahmet Hoca'ya mı sana mı ikinize mi? <laughs> Gol senin.
Geleceğim ona. Wesley Sneijder'in kulağını ısırmıştı.
Evet. Hocam
Şimdi bir kez daha dün söylemiştim. Geçen hafta pazartesi akşamı sizin telefonunuza gelen bazı mesajlardan sonra hocam haberin doğru olup olmadığını kanıtlamadan bunu vermeyelim dedim.
araştıralım dedi.
Siz de benim sözümü dinlediniz. Sağ olun.
Sen bir şey yaptım burada.
Teşekkür ederim.
Sen söyle.
Evet.
Emir komutada emredersin.
Tabii biz anaokul
Estağfurullah, öyle bir şey yok hocam.
Buyur.
hocam anaokul.
Öyle bir şey olur mu?
Şaka diyorum.
Öyle değil. Öyle değil.
Şaka şaka şaka.
Hayır. Doğru olup olmadığını öyle bir şey olur mu?
Tabii tabii.
Yaşça büyüksünüz.
Allah razı olsun.
Doğru olup olmadığını içeriye soralım. Arkadaşlarımız araştırsın dedik. Devrim Zengi de Onur'la beraber kim aradı? Abdurrahim abi aradı.
Al bayrağı
Abdurrahim Albayrak aradı. Abdurrahim Albayrak da gece 2'de bu saatte aranır mı dedi ki o anda uçaktan iniyordu. Surata telefon kapattı.
Güzel.
Biz bunu soracaktık. Melo ile ilgili bir iddia var.
Aslı var mı?
Sneijder'le kavga etmiş, Muslera'yla kavga etmiş, soyunma odası koridorlarını tekmelemiş.
Asparagas mı, aslı var mı?
Doğru mu değil mi?
Evet.
Doğru olduğunu alıp öyle verelim yoksa vermeyelim diye. Bu haberi öğrenmemize fırsat vermediler. Sonra ben de dedim ki Abdurrahim Bey suratımıza telefonu kapatmış. Böyle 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 bir istihbarat vardı. Şimdi söyleyelim o zaman bunu dedik.
Evet.
Ondan sonra da <laughs> ertesi gün Galatasaray kendi sitesinden bir açıklama yapmış.
Ne diyor söyle bakayım, ben okumadım da.
Okumaya gerek yok bence hocam.
Kabaca bir söyle bakayım.
Yani Derin Futbol Magazin programında dün akşam yayınlanan işte Mut Futbol Magazin programı demiş.
Özet söyle bakayım. Doğru. Normal, çok normal. Beyler, bakın söylüyorum.
Olabilir.
Biz asla bir spor programı değiliz. Biz bir tabii
Sadece futbol programı değiliz.
Evet, sadece değil.
değil.
Sadece.
Söylüyorum. İçinde magazin var. Aktualite var. Spor var. Habercilik var. Stand-up var. Şov var.
Var var, her şey var.
Tiyatro var. Ama magazin lafını aldınız.
Ve Özgecan Aslan var hocam, kimsenin konuşmadığı.
Bir de tabii şey var. Efendim toplumsal sorumluluk var.
Kimsenin konuşamadığı.
Evet.
Toplumsal sorumluluk da var.
Bak aslan gibi bağlanıyor insanlar. Yani haberciliktir bu. Stand-up var mı var. Uzaylı indiririz kaldırırız. Haydalar çekilir. Spor haberciliği var. Başkanlar bağlanıyor. Da Abdurrahim Albayrak'a soruyorum. Türkiye'de bir magazin idarecisi varsa başında sen gelirsin.
Magazin kralı. Kralı.
Ayla kralısın. Bayrak taşırsın. En önde bayrak. Ben de arkadan borazan çalarım. Lan I love you hocam diyen sen değil misin? Tribünlerde tepip tepip tepinen.
Güldür Şov.
Efendim arkasından güldür güldür şova gidip orada oynayan sen değil misin?
Güldür Güldür Şov.
Seni eleştirmiyorum. Yaptığın doğru. Çünkü tribünlere oynuyorsun. Hepsi palavra biliyor musun? Dişim kırıldı, ölüyordum, kalbim tekledi. Hep bunların çoğu palavra. Tribünlere oynuyorsun. Çünkü çözmüşsün Türk halkını. Çünkü sıfırdan gelmişsin. Seni eleştirmiyorum. Sen de bizi eleştirme. Sen tribünde zıp zıp zıplarsan penguen gibi, dişim kırıldı dersen, I love you hocam dersen, köpek taklidi yapan, onu bunu ısıran adamın melocum diye öpersen, ben de bunları magazinsel bir şekilde söylerim. Devam edeyim mi daha Apo?
Etmeyin hocam.
Niye?
Etmeyin. Gerek yok. Gerek yok.
Oh canım benim, sıvacım, tatlım benim.
Gerek yok. Vallahi gerek yok.
Hadi peki tamam hadi.
Hayır hayır gerek yok hocam, biliyorsunuz yani gerek yok.
Peki. Peki.
Bence gerek yok.
Siz maçta birbirinizi ısırın, mezan yapın. Değil. Bu Galatasaray Kulübü'nün şu an futbolun patronuna yakışmamıştır. Bu Abdurrahim Albayrak da anlamıştır. Ertem de onu ayrıca çok da sever. Ertem çok uzakta da değil.
Evet.
Ertem'e yarın sabah açar, telefon eder. Der ki ya Ertem böyle böyle bir şey var kardeşim, yanlıştır. Bu düzeltilir de bu. Onun için burada Abdurrahim Albayrak herhalde basireti bağlanmıştır.
Evet.
Bunu böyle görelim.
Evet, evet, evet.
Onun dışında Mike Tyson'ı bana getirin. <laughs> Mike Tyson'a uyuz oldum.
Oo!
Bak inan diyorum, uyuz oldum.
Getirsene şu ringi getirsene bir ekrana.
Ya sen fazla büyütüyorsunuz ya.
Şu ring bir gelsin ekrana.
Sinan, bu sendeki
Şu ringi bir getirsene.
Mike Tyson'ı fazla büyütüyorsunuz gözünüzde.
abi
Vallahi
Ya Sinan abi
sendeki
büyütmeyin ya.
ciddi mi söylüyorsun ya?
vallahi yok ya ciddi.
Ya siz gırgır falan yapıyorum zannediyorsun değil mi?
Ne zannedelim, manyak mıyız biz tabii gördük.
Bugün var ya,
<laughs>
Allah Allah, bir de ciddiye mi alacağız seni ya?
bugün kime kızdım biliyor musun?
Bir getirsene.
Bugün Tolga Zengin'e de çok kızdım biliyor musun Tolga Zengin'e?
Bak bak Sinan abi lan nasıl yaparsın ya? Bırak Tolga Zengin'i, Mike Tyson'dan bahsediyorsun. Harbiden çıkabilir misin? Bırak espriyi falan ne olur Sinan abi. 10 saniye durabilir
Aman abi Allah
Ya
misin ringde?
korusun ya.
ciddiyim diyor ya bir.
Sinan abi. Sinan abi hayatta mısın?
Kendine gel abi.
Bir şey söyleyeyim sana. Oğulcan da mesaj attı. Baba götürürsün sen onu dedi.
Ne?
Oğulcan da biliyor, tarzını biliyor.
Yok abi bize öyle yapıyor.
Allah Allah.
<laughs> Hocam hakikaten Ahmet hocam.
Ama bütün evlatlar babalarını kahraman görürler biliyorsunuz değil mi?
Ahmet hocam bir tıp adamıdır. Ahmet hocam bir dakika bir dakika biraz ciddi konuş.
Tabii aynen öyle.
Buyurun.
Ahmet hocam sen bir tıp adamısın. Tıbbi olarak Mike Tyson orta şiddette bir yumruğu Sinan Engin'in suratına
Evet. Evet.
Baba bizim elimiz avuç, bize armut mu topluyor ya?
yönlendirirse tıbbi sonuç ne olur?
Bir dakika, bizim elimiz armut mu topluyor ya?
Şimdi söyleyeyim mi? Evet. Şimdi söyleyeyim mi?
Ne
Bir deneyelim.
Şimdi söyleyeyim mi?
yapıyorsunuz siz ya?
Bir tane diyelim geldi. Sen de ona vurdun. Bir tane geldi.
Baba yakalayamaz beni.
Allah.
Oo.
Yavaş.
<laughs>
Yavaş, yakalayamaz beni.
Masadaki kitaplarımı alalım. Gürkan abinin kitaplarını arkadaşlar.
Rasim.
Vay vay vay.
Rasim.
Rejiden.
Soru bir.
Hocam yakalayamaz beni.
Evet.
Rejiden.
Müsaade, abi beyler bakın.
Hocam bakın.
Tıpkı bu tecavüz konusuna döndü.
Sağda kelebek gibi uçarım,
Buradan kitapları istiyorum.
Bir dakika.
arı gibi sokarım var, biliyor musun sen?
Bir dakika. Bir dakika. Müsaade et.
Biliyorsun değil mi? Aparkatları biliyor musun benim aparkatlarını?
Muhammed Sinan Ali. Bravo.
Bilim mi istiyorsunuz, işin şovunda mısınız?
Bilim hocam bilim.
Ya işin şovunda falan değil.
Hocam tıp.
Ya bilimle tıpı falan yok. Nereden bilin? Ne anlar ya?
Bir vurdun ya.
Anlamadım.
Ben vurmayacak mıyım aman abi? Yani Mike Tyson.
Bir tane Allah rahmet eylesin.
Bir dakika hocam.
Allah rahmet eylesin.
Hocam Mike Tyson et kemikten değil mi hocam Mike Tyson'da?
Bir tane.
Ne?
Aynı benim gibi insan değil mi?
Anlatacağım sana eti kemiği. Bir anlatacağım.
Yok bu abi senin gibi değil ya.
Spor yapmış bir adam da ben de öyle
Abi müsaade et be adam
Ya senin gibi
yapmışım.
ya.
insan olur mu o ya? O insan mı ya?
Müsaade et.
Sen benim geçen gün gördün mü kavgamı?
Öyle abi. Hayvan mı? Öyle yok.
Mike Tyson hayvandır dendi.
Anatomi dersi görüyoruz. Allah rahmet eylesin. Profesör Doktor Sami Zan
Hocam hatta
He
diye bir
birisi var.
hocam anlat.
Hatta biri var hocam.
hocamız vardı.
Kim?
Kim?
Mike mı?
Mike Tyson var. <laughs>
Mike mı? Bağlayın Mike'ı.
Siz hokkabazlığındasınız. Bilgi vereceğim,
Ya
Bağla Mike'ı.
bilgi.
hocam nasıl konuşuyorsun ya?
Evet tıp adamı olarak hocam
Allah Allah ya.
Bağla Mike'ı.
Sami Hoca. Sami Hoca.
Ertem, Ahmet Çakar'a katılıyorum, haklı.
Soru şu. Bir odadayız.
Sami Hoca.
Bir odadayız.
Evet.
Evet.
Hepimiz yetişkin, fiziki sıkıntısı olmayan insanlarız.
Evet hocam.
Bir tane kurtla, bir kurt, bildiğimiz kurt, dağdan getirilmiş
Elhamdülillah. Maşallah.
Hı hı.
kurt.
Tamam. Bir odada kapattılar 5 metreye 5 metre.
Evet.
O odadan kim canlı çıkar? Soru bir.
Kurtla mı?
Bir kurt Sinan veya bir kurt Rasim veya bir kurt...
Kurtla girmem.
Heh.
Mike'la girerim, kurtla girmem.
Bir dakika müsaade et, anlatacağım.
Köpekten korkarım.
Kim canlı çıkar?
Köpekten korkarım.
Kurt canlı çıkar herhalde bizim.
Hayır.
Onları alabilir miyim?
İnsan canlı çıkar.
O
Al buyurun.
İnsan.
Mike Tyson geldi.
Köpek geldi zannetti.
Ama iki kurtla girersen kurtlar sağ çıkar.
Öyle mi hocam?
Tabii. Ancak çok büyük Mike Tyson gibi kickboksçu falan sen iki kurtu yiyebilir.
Şimdi
Çünkü bakın tek kurtla bir insan başa çıkar. İki kurtla çıkma şansı yok.
Hocam bir dakika soruma cevap ver.
Ancak onlar çıkar.
Tyson'ın orta şiddetli yumruğunun Sinan Engin'e etmiş.
fazla abartıyorsunuz biliyor musunuz siz?
Söyleyeyim mi?
Evet.
Beyin kanaması yapar. Sinan'ı acilen yoğun bakıma koyarız.
Ya Sinan Allah aşkına ciddi misin?
Şu yanlardan hemen ne?
Hocam sen hakikaten gırgır... Hayır ciddi mi söylüyorsun?
Senin var ya.
Ya sen beni de tanıyorsun.
Bak bir şey söyleyeyim sana.
Benim vücut yapımı da biliyorsun.
Sana ya senin vücut yapını yiyeyim.
Ya Mike'ı yemişim Mike'ı ya.
Mike Tyson senin ne yapar seni biliyor musun?
Hakikaten fazla abartıyorsunuz Mike'ı siz ya.
Senin vücut yapını yiyeyim dedi bak.
Ya hakikaten.
<laughs> Senin vücut yapını yiyeyim lafa bak.
Şimdi dur hocam bir dakika dur.
Bir yumrukta karnına vursun, dalağı
Öldürür ya.
Ya hocam
kopartır. Dalağı parçalar.
Öldürür ya.
bak bir şey söyleyeyim mi sana?
Parçalar parçalar.
Hocam
Kalbine vursun ani ölüm yapar.
Nefes alamaz.
ona var ya, ona
Suratına vursun.
Surat
şuraya var ya, ona
Ne?
beyin kanaması.
şuraya bir dalayım. Şuradan bir dedim, alttan da bir aparkat uçar biliyor musun? Ya neyse Oğulcan mesaj atmış baba.
Evet.
Bir dakika dur.
Bu şaka yapıyor.
Oğulcan mesaj atmış oğlum Arda ile beraber şu an.
Oo adamdır oldu.
Madrid'deler.
Çok öpüyoruz onu.
Ata abi, Arda abinin dayısı hasta Beşiktaşlı Nuri dayıya hediye eder misin? Beşiktaş galibiyetini hediye ediyoruz. Gökhan Töre'ye hediye ediyor size Oğulcan.
Mike Tyson'dan nereye gittik? <laughs>
Mike Tyson. He?
Biraz olur Madrid'de.
Daha ağırını sorayım mı? Daha
Ya Allah aşkına.
Uzun süredir
ağırını sorayım mı?
Ertem
Madrid'de
Evet orada
ya.
yani.
ya.
Bu Sinan
Daha ağırını sorayım mı?
Madrid havası.
Engin'e ne olmuş ya?
Bir dakika daha ağırını sorayım.
Sinan ne yapıyorsun ya?
5 metreye 5 metre, 25 metre kareye bu 5 tane ortalaması 1.80, kilo
Rıza.
Kendi adına konuş.
ortalaması 90 kilo olan 5 adamı.
Kendi adına konuş hocam. Hocam kendi adına konuş.
Bir dakika Sinan.
Bir dakika.
5 metreye 5 metrelik bir odaya koydular.
Hocam kendi ben hocam ya bırak Allah aşkına.
Tamam.
O fazla büyütüyorsunuz ya.
Mike Tyson'ı da koydular. Anahtar orada bir yerde duracak.
Parçalar.
Kim canlı çıkar?
Kim ya?
Beşimiz de öldürür, canlı çıkar.
Öldürür tabii ya.
Kesin.
Öldürür.
Siz deli misiniz ya?
Hepimiz öyle.
Öldürür hocam bak.
Ya
Abi yuh size
Öldürür.
konuşulur mu ya?
ya, yuh size ya.
Hocam.
Hakikaten sen ne oldu hocam?
Sen
Yüreği bu akşam yemiştin. Ne oldu senin yürek ya?
ben realist adam.
Ya Mike kim
Gerçekçi adam.
Öldürür, gebertir.
ya?
Ya bak biz beşimiz var ya, bir de bak beşimiz beyzbol sopası alalım yine öldürür bizi ya.
Hocam adam, bir dakika. Hocam adamın gitti. Hocam.
Hiçbir şey yapamayız.
Ha.
Hocam.
He?
Değişir.
Adamın gitti.
Beyzbol sopası işte işi.
Hocam.
5 beyzbol sopası Mike Tyson bir oda mı?
He?
O Mike
Değişir.
Nasıl değişir ya?
gider.
Biz mi
Arkada sağlam.
Mike gider.
döveriz?
Hayır, biri feda olur. Birisi ölür.
Biri gider, biri gider.
Abi bak beyzbol
Birimiz ölürüz.
Ya siz hakikaten ciddi mi söylüyorsunuz ya?
sopası diyorsun. Bir vursun.
Abdülkerim veririz.
Ben size şoktayım biliyor musun?
Hocam ellerini böyle yapar o ya.
Bak şimdi bir şey söyleyeyim mi?
El beyzbol sopası
Ben bu durumda
Hayretle
ya.
hayır Sinan'ı bir dakika.
dinliyorum ya. Ya sizi hayretle falan dinliyorum biliyor musun?
Sinan'ı köpek balıklarına yem eder gibi yem ederim.
Hakikaten hayretle dinliyorum ya.
Ben Kur'an çarpsın.
Ya bırak Allah aşkına ya.
Vallahi diyorum.
Hakikaten hayretle dinliyorum ya.
Ben var ya.
Hadi abi kapat gidelim,
Ya ne kadar büyüttünüz Mike Tyson'ı ya.
Seni yem etti, seni yem etti.
Hocam.
Bir şey söyleyeceğim.
Ertem bu ne ya bu?
Hocam siz Mike Tyson'ı ne kadar büyüttünüz ya.
Sinan abi.
Sinan ne yapıyorsun ya?
Ölçülmüş yumruk basıncı
He.
Evet.
3 tonmuş.
Bir şey söyleyeyim mi size?
Allahu Ekber.
Bakın beni Luna
Ne diyorsun ya?
Bunu söyleyen Fatih Göktuman.
Park'larda dinle beni dinle. İyi dinle Fatih. Beni Luna Park'ta, Luna Parklar var ya, Luna Park'ta yumruk vuruyorsun.
3 ton. 3 ton.
Bir şey söyleyeyim mi sana?
3 ton.
Makineyi kırdım kaç defa.
3 ton.
Parayla ödemek zorunda kaldım. Söyleyeyim mi? Sor Dinçer'e sorun.
3 ton.
Geçen sene Dinçer Azapan'a bağlansı sor.
Petrolcü Dinçer.
Dinçer'in bu arada
Dinçer Azapan'la beraber.
Dinçer Azapan'ın çok acısını paylaşıyorum.
Ne oldu yine ya?
Köpeği ölmüş, pitbull köpeği.
Allah müstakil versin
Yarın
Ben de ne
ya.
gömecekler.
oluyor dedim.
Yarın gömmeye götürüyorum.
Dinçer'le geçen sene Luna Park'a gittik.
Bak Dinçer'le gittik.
Tamam da Sinancığım o Luna Park'taki makina böyle duruyor kardeşim makina.
Vurdum, makine kırıldı. Dinçer Azapan'ı bağlasana.
Zavallı makina.
Bağla Dinçer Azapan'ı bağla.
Mike Tyson çakar mı?
Mike Tyson durur mu öyle ya?
Ya ne yapayım
Öldürür ya bunu ya.
Dinçer Azapan'ın acısını paylaşıyoruz.
Öldürür ya.
Köpek mi öldü?
Yarın Florya'da toprağa veriliyor köpeği.
Cenaze
Evet.
Bak ben sana bir söyleyeyim mi?
öğlence mi? Ataşehir'ce. Ne?
Yok Florya'da.
Ataşehir.
Ataşehir'de ya yapmayın Mahir Kaynak'ın yarın hocam.
Hayır be. Bir şey söyleyeceğim.
Ataköy'de.
Hocam Mahir Kaynak öldü.
Rasim bir saniye. Rasim Florya'da.
Mahir Kaynak'ın yarın Ataşehir Mimar
Allah rahmet eylesin. Yarın
Allah rahmet eylesin.
Sinan Camii'nde
Ataşehir'de Mimar Sinan
Aradım ben.
şey var.
Camii'nde Mahir Kaynak
Konuştum ben.
Lütfü'yü aradın mı?
sevgili seyirciler, Allah rahmet eylesin. Eski
Eski MİT
Lütfü abiyle konuştum.
MİT mensubu Sayın Mahir Kaynak aramızdan
mensubu. MİTçi.
Çok değerli bir insandı.
ayrıldı. Allah rahmet eylesin.
MİTçiydi.
Mekanı cennet olsun. Yarın saat öğle namazını müteakip saat yarımda 12.30'da
Yarın gideceğiz.
Çok.
Ataşehir'de Mimar Sinan
Allah'ın izniyle.
Gideceğiz.
Camii'nde
Hem Deniz Hoca'ya hem
Şeyin Ataköy'de.
cenaze namazı kılınacak.
Lütfü'ye Allah rahmet eylesin.
Ataköy'de. Yarın Florya değil Ataköy'deymiş.
Ne? Dinçer'inki.
Dinçer'in köpeğinin cenazesi.
Tamam.
Mahir Kaynak rahmetli çok feyz
Yapmayın ya.
Ataköy'de.
aldığım bir hocamdı. Bugün Lütfü Bey'e mesaj çektim. Kendisine, hoca hanıma ve çocuklara başsağlığı diliyorum.
Ben aradım Lütfü abi, konuştum.
Çok iyi adamdı, çok renkli adamdı.
Yalnız
Kendisinden çok feyz aldım birçok konuda.
12 Mart'ta ya 9 Mart'taki bir darbe olacaktı, onu engellemişti.
Buyur abi. Buyur. Orhan
Mike Tyson.
Marksist darbeyi engelledi.
Ergen, bakın bizim Orhan Ergen Türkiye'ye bütün dövüşleri getiren.
Evet.
Abi sen yersin Tyson'ı, bu yaz getiriyorum onu İstanbul'a.
Gaza gelme
Orhan, bütün
Aa.
bu oğlum. Ya Orhan seni gaza getiriyor oğlum
dövüşleri getiren yok mu?
Orhan Bey sizi çok mu seviyor?
ya. Allah Allah.
Bizim Orhan evet.
Çok
Bence nefret ediyor,
Al
mu seviyor?
nefret.
yersin diyor Orhan. Orhan biliyor benim.
Evet.
Bak Orhan var ya seni gaza getiriyor bu Orhan kardeşimiz.
Onun dünya şampiyonunu dövdüm ben geçen gün idmanda.
Sinan'ın bu Rıza Kayaalp'e önce güreş teklif etti. Şimdi Mike Tyson'ı dövüyor.
Ya siz gırgır mı?
Ne oluyor sana kardeşim?
Bağlasana kardeşim Orhan'ı. Geçen gün gittim kardeşim salonda dünya şampiyonuymuş.
Normale dön Sinan ya. Kendine gel.
Çıkardı karşıma.
Sinan.
İdman yapalım dedi, dövdüm onu.
Sinan.
İnanmıyor musunuz siz?
Sinan.
Ya ben nasıl anlatacağım kendimi ya size ya?
Allah Allah. Vallahi.
Tırnak makasını bilir misin? Küçük. Ha?
Vay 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 vay.
Tırnak makası.
He, kesiyor evet, tırnağımızı kesiyoruz.
Tırnak makasım olacak. Bir odada karşıma hanginiz gelirse gelsin 5 dakika sonra kan kaybından öldürürüm hepinizi.
Biliyorum, atar damara.
E buyur işte.
Bilemem, meslek sırrı.
Bak o da bak gördüm, o da bak benden aldı.
Ama tırnak makası.
Bak benden aldı.
Tırnak makası olmasın, beni oradan bohça gibi çıkartırsınız.
Bak cesareti benden. Hocam
Sen şimdi tırnak makasınla beni öldürebilir misin?
Her şey içinde. 5 dakika için.
Beni.
bir şey söyleyeyim mi sana?
Ya ama olmazsa sen beni paramparça edersin.
Bir şey söyleyeyim mi?
Hocam hayır estağfurullah da yani.
Abi meslek sırrı, meslek sırrı,
Hocam
Ne?
meslek sırrı.
ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Şimdi tırnak makası cebinde olan kendini şimdi kabadayı zannedecek.
Her insanın hocam her insanın hassas yerleri vardır.
Yapmayın hocam ya. Tırnak makası falan.
Her insanın hassas yerleri vardır.
Evet.
Enteresan, bir daldım mı oradan? Bir şey söyleyeceğim sana.
Peki. Evet,
Bitirelim.
Mike Tyson'ın...
iyicene şaşırdık ve sapıttık beyler.
Sevgili seyirciler, Gürkan Kubilay yemişim diyetini diyor. Eğlence beslenme önerileri.
Ha buyur işte. Yemişim Mike Tyson'ı.
Dün biz bu
Oo.
Ya ne oldu?
<laughs> Gürkan Kubilay doktoru değil miydi ya?
Doktor Gürkan Kubilay,
Oo,
Futbol uzmanı.
iç hastalıklar uzmanı, yemişim diyeti kitabı.
futbolda şey yapardı.
Kimse sahipsiz değildir.
Yo, devre gereken yapar hocam.
Başka söyleyecek bir şeyim yok bu akşam.
Hocam bir teşekkür yapmak istiyorum.
Kimseye selam söyleyecek halim de yok. Tabii buyur kardeşim.
Ben de.
Sevgili benim arkadaşım, çok değerli arkadaşım Erdal Acar'a. Dün hocam Erdal Acar senin de arkadaşın ya.
Herkes senin arkadaşın be kardeşim. İşte hayata bir defa merhabam var. O kadar.
Abi sen insan içe çıkmıyorsan ben ne yapayım? Herkes benim arkadaşım yani, Erdal Acar benim çocukluk arkadaşım.
Bir kez daha Almanya'ya Tekin Şirin'e sevgilerimizi, selamlarımızı gönderiyoruz.
Ertem çok önemli mesaj geldi biliyor musun? Çok önemli mesaj geldi.
Kimden?
Orhan Ergen'den bütün bu Müsabakalara. Bak dedik abi Eylül'de Bedri Hari biliyorsun, Bedri Hari büyük dövüşçü.
Tyson.
Maçı var Sinan Erdem'de, Mike de maça misafir geliyor.
Mike Tyson.
Evet.
Ha, o zaman konuş.
Senin idmanda dövdüğün çocuk idmanlara gelemiyor. Buyur.
Ertemciğim
Aa, ne yazıyor?
Buyurun.
ben bugün
Bakayım.
Al. Al.
Oo doğru, güzel.
Ay.
Can I be your super?